Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ark Survival oynamaya devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Ark Supreme modumuz. Kaldığımız yerde devam ediyoruz. Hiç girmedim. Son olarak ne yapmıştık? Zaten bir girişimizi yapmıştık. Elemanımızı almıştık. Buradan sonraki gideceğimiz yol Kibble. Şöyle hatta yapabiliyor olmamız gerekiyor. Delta Essence ve Delta Honey istiyordu. Şuraya biraz Delta Honey atmıştık. 6 tane. 3 tane Delta yapabiliriz gibi duruyor. Ne yokmuş? Delta Essence, Fiber ve Mejoberry. Delta Essence. Delta Essence kullanmışız. Şöyle bir tane 30 tane çıkıyor zaten. Fiber ve Mejoberry lazımmış. Şöyle çiçekleri buraya atayım da çürümesinler. Şimdi yapabiliyor musun 3 tane? Tamam. 3 tane Delta Kibble'ımızı yaptık. Tamam. Şimdi bize lazım olan şey arbalet. Bunu yükseltmenin bize hiçbir faydası yok. Bildiğim kadarıyla. Hatta deneyebiliriz. Deneyebiliriz. Ne yok? Fiber. 400 tane fiber ver bakalım. Şöyle 259 tane. 259. Bir tane daha yapacağım. Fark var mı yok mu göreceğiz. Onun dışında Arrow. Her tier'ın kendi Arrow'u var. Daha doğrusu bayıltma dartları var. Delta için sadece bu var. Bu da Delta Arrow ne veriyormuş? Delta tier'ına 30k torpor veriyor. Narkotik ve Stone Arrow da yapıyormuş. Şuradan Stone Arrow 100 tane basalım. Narkotik basmamız lazım. Narkotik için çürük etimiz yoktur ama normal et varsa onu çürütürüz. O kolay. Şuradan kaç tane bastı? 9 tane bastı. Yetersiz bir rakam.
Diğer yandan 30K torpor verecek. Bizim orada bizim etimiz olması lazım. Bizim bayağı bir çürük etimiz var tabii ki. Bizim narkomuz yok. Tahminime göre. Bizim aynen narko berimiz yok bizim. Kaç tane yapabildik? 3 tane. 3 tane herhangi bir şey bayıltamayız. Sanmıyorum. Onun için bize ne lazım? Bize beri lazım. Ağırlığı 2K yapabiliriz. Evet. Tüm gece boyunca topladık. Fazla çıkmadı. Şöyle 86 tane toplayabilmişim. Tüm gece dediğimizde yani bayağı hızlı bir şekilde geçen gecelerden bahsediyoruz. Tarım işine gireceğiz. Şu nadir çiçekleri alalım. Çekip hepsini bas ya. 17 tane. 8 tane oldu. Yani Kibble'ımız üzerimizde, bir de oyunda taming potlar var. Üzerimizde yapılıyor. Delta Crystal Core, Rare Flower, yani bir tane yapabiliriz belki. Tamam, bir tane yapıyorsun, iki tane veriyor. Direkt hayvanı hemen acıktırıyor. Direkt alıyoruz. Tek seferde alabiliyorsun hayvanı. Şimdi birazcık etrafta turlayalım bakalım. Var mı herhangi bir şey alabileceğimiz, ne olursa artık delta işimize yarayacak herhangi bir şey. Birazcık silk bulduk. Türkçesini unutmuşum ben şu anda. İpek. Aynen, birazcık ipek bulduk. Bir tane kırbaç yapabilirsek wipe olarak mı geçiyordu? Ne yok? Hide ve wood. Wood kolay. Şunlardan birini tek atabilir miyiz diyecektim. Attık. Wipe. Bununla toplayabiliyor muyuz bir şeyler? Aynen, bir tık daha hızlı toplarız en azından.
İyi, bir tık daha iyi, bir tık daha iyi. Baksana daha şimdiden 50 tane oldu yani. Az önce bayağı zorlanmıştım yani. En azından bir şeyler alana kadar bu şekilde meyve toplarız. Güzel güzel. Buna ulaşmak değil. Bu arada aşağıya kadar geldim. Hiçbir şey yok ama şurada deriler var. Çürük et var. Ve petrol falan çıkıyor yani. Çok da ihtiyacımız yok gibi ama deri alayım ya. Derimiz yoktur. Evde de deri sıkıntısı yaşıyor olabiliriz. En azından deri çıkar. Şunları bir alalım. Burada tehlikeli bölge. Kitin keratin de çıkıyor. Doğru. Kitin keratini oyun sonuna kadar ihtiyacımız oluyor. Çimen harcından dolayı. Bir de 3 tane böyle yan yana. Bunlar almamak olmaz yani. Şurada bir trike var. Alfa olabilir ya da teklerden biri de olabilir. Ne olduğunu tam bilmiyorum onu. Tek olabilir o. Tamam. Sahilden eve doğru devam edeceğim aramaya. Bir şeyler bulmaya çalışacağız. Şimdilik hiç ümidim yok. Aha da buldum. Neresi tam tur yaptık. Vallahi neresi tam tur yaptık yani. Delta Parasol bulduk. Bayıltabilir miyiz? Bayıltabildik. Kaç level ki bu? Kaç level bu? 55. Olsun. İlk deltamızı alalım. Taming potumuzu vererek bir tane kibble, aynen öyle. Bir tane kibble alınıyor. Şunlardan delta height lazım bize. Şunları o yüzden kesmem lazım. Lan az daha alıyordu beni ha. Bizim yalnız 1K vuruyor. Ve 6K health'i var. Gel dostum gel. Bir saniye üzerinde yapabiliyor olmam lazım. Aynen öyle. Parasol. İlk elemanımıza aha da bindik.
Temiz. Tabii ki fight'a sokmayacağız. Bunu asıl meyve toplamak için kullanacağız. Şu an bize meyve lazım. Çok iyi. 6K, 9K. Altına verelim şimdilik ya. C'si yok. Sadece sol klik meyve topluyor. Toplasın bakalım. Toplayabildiği kadar narko veri toplasın. Bize lazım olan bu. En azından ilk modlu elemanımızı aldık. Hayırlı olsun. Şu alfa trike ona bulaşmamak lazım. Kaç lira gelmiş? 3. Muhammed Speed neredeyse hiç gelmiyor. Devam. Çok iyi topluyor. Elle nerede bu kadar toplayacağız? Şuraya baksana. Mümkün mü elle böyle toplamak ya? Gönül isterdi ki bir piter olsun ama bu da iyidir. Bu da iyidir yani. Hem de gayet iyidir. Health verebiliriz. 600 vuruyor. Bize aslında kristal lazım yani. İşte uçan bir eleman lazım. Uçan. Delta Pitara yakında da göremedim. Görseydim eğer onu alabilsek bir şeyler değişir. Pitera'nın eğer üzerimize yapıyor mu? Normal Pitara yapıyor değil mi? Tabii normaller yapılıyor. Güzel. Nadir çiçekten ve meyveden yana artık hiçbir sıkıntımız kalmadı. Rahat rahat istediğimiz sayıda narko basabiliriz. Çürük de bayağı rahat getirdik. Bu elemanın health'i az ama olsun. Şuraya bak. Ben bunu kadar nereye toplayacağım ya? Al dostum. Diğeri de şöyle.
Meyveleri, odunları buraya atabiliriz. Et de buranın olsun, önemli değil. Hepsi buranın olabilir mi? Hepsi buranın olur. Niye olmasın? Bir tek deri kalmış. Modun gerekliliklerini buraya atalım. Bir saniye, şunlar çürüyor. Lotlar çürümesin. Kristal de buraya atalım. Tamam. Bize şundan 100 tane üretebiliyor musun artık? Üretebiliyorsun. 500 tane üretebiliyor musun? Bilmiyorum. 500. 500'e yakın üret. Üretebildiğin kadar üret. Her türlü lazım olacak zaten. Böyle 100 tane ver. Bir yandan da arrow basalım. Makine gibi işliyoruz şu anda. 80 tane olmuş. Tamam. 100'e ulaştık. Yani her şey bir seviyeye geldi ya. Ama bunun canı dolsun. Bize lazım olan şey Ptera. Bakalım bakalım herhangi bir yerde Ptera var mı, bulabilecek miyiz? Aramaya devam. Sen şu haydi al. Bize bir tane T ver bakalım. Şöyle temiz. Ptera'mızı aldık. Sen burada durabilirsin. Şimdi istikamet Ptera. Delta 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 Ptera neredesin? Aha da buradasın. Şu 100 level'e gitmeye çalışacağım. Yani orada 145 de var ama şu öncelikle bir 100 level'i bir almaya çalışacağım ya. Hedef 100 level. Biraz zor olacak ama deneyeceğiz. Redwood'un içinde çünkü. Redwood'a an itibariyle giriş yaptık. 500 metre var önümüzde. Ama işte burası Redwood yani. Her an her yerden bir şey çıkabilir. Ki çıkacaktır. Bunu alabileceğimizi pek sanmıyorum. Bayağı zorlayacak yani bizi.
Kesinlikle alamayacağız. Gördü değil mi? Vallahi gördü. Abi eleman. Eleman. Şöyle göstereyim. Gösteremedim. Felaket hızlı. Aşırı hızlı. Gereksiz hızlı. 2'de 2. 2 defa öldük. İkisi de goril öldürdü. Çok hızlılar ya. Vallahi çok hızlılar. Gitti. Don atlet kaldık. Allah'tan bu var. Biz nasıl gideceğiz oraya? Onu tam olarak nasıl alacağız? Adam nöbetçi gibi duruyor orada. Geçtim mi? Şurada. 150 level falan var da alması sıkıntı. Bu taraf. Bu tarafa gidebilir miyiz? Şunlara. Yani şöyle bu taraf daha kötü ya. Buraya da alamayız. Ancak burada bir yerden ya. Yani ancak onlardan birini alabiliriz. Bu tarafta da biri vardı. Ya Redwood'dan da bayağı uzak. Tamam, buraya doğru gidelim. Bu sefer de sahile gidelim. En kötü denizden yüze yüze gideriz. Bu sefer de şansımızı burada deneyelim. Koşuya devam. Yine Redwood'un ağzına kadar geldik. İlk bölümde öldüğümüz yere yakınız. Goril arkadaş. Bunlar saldırmıyorlar galiba. Yani şu var aslında. Kaç level bu? Öldük. Dönüşte ben daha hızlıyım. Haberin olsun. Megalodon Reis'le fight. Oksijenim de var. Ayak sesi haline geliyor abi adamın. Adam üstümüzde bir yerde vardı. Uçuyor bile olabilir yani. Şu an denizin altı daha güvenli.
Yalnız bola atmıyormuş. Bunu saldırmaması lazım. Ve benim bunlara vurmam lazım. Ya bunlar pasifik bir şey değil mi? Aynen. Alfa kitin çıkıyor bunlardan. Yani şimdi şurada bir arı var. Bir de ayı var. Bir de ölmüş alfa bir şey var. Yani bir tane de pitera var. Şunu alalım. Neymiş? Elektrikmiş bu. Gerisini alırız. Aynen öyle. Bola bunu yakalıyor mu? Onu deneyecektim. Yakalamıyor. Çok güzel. Valla bayağı denizde yüze yüze geldim. Almaya devam etmek istiyorum. Saldırman lazım. Bu Apex'miş. Her birinden bir tane alsak yetiyor ya. Sen nesin? Alfa. Tamam. Vallahi yer de çok iyi ya. Bir saniye. Hayır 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 hayır. Hayır ya, buraya kadar gelmiştik. Çok kötü oldu ya. Hata yaptım orada ya. Yerdeyken direkt oku atmak istedim Pitera'ya. Gitti. Sağlık olsun. Bir daha geliyoruz. Biz ölmeyiz. İşaretleyeyim de şunu bir daha. Delta Terra. Distance hangisi de şu 145. Deneme 3. Hadi bakalım. Üçüncü deneme için geldik.
Eleman havada. Benim önce bunları almam lazım. Lan o ne lan? Ben de diyorum bu arılar bu kadar vuramıyor olması lazım. Orada başka bir şey var. Şu eleman neyse. Bayıltıcı ok at. Atmadın mı? Al sana bayıltıcı ok. Ne bu? Delta Ants. Bu vuruyor bana ya. Demin de bu beni öldürdü. Ben de kendi kendime diyorum ya bu arıların o kadar vurmaması lazım. Balta daha fazla vuruyor mu? Balta iki katı daha fazla vuruyor hem de. Eleman yukarıda. Fazla yine ölüyorduk ya. Vallahi ben de kendi kendime diyorum bu arılar vurmuyorlar çünkü. Şöyle iki tane vuruyorsun düşüyor elemanlar. Öldüğüm için yer değişmiş. Dostum aşağı inmen lazım. Hadi diyelim indin. Biz seni tekte alabilecek miyiz? Aha geldi. Vallahi geldi. Gece mece. Headshot atmaya çalışacağım. Allah'ım ya. Salın lan bir. İnşallah tekte bayılırsın. Vallahi bayıldı. Hadi. Demir pot. Kalkman lazım. Yes be. Sakin sakin sakin. Gel lan buraya. 1.5K vurdu vallahi. Çok iyi vurdu. Hadi gidelim. Yürü dostum yürü. Ölmemen lazım senin. Sen ölmemen lazım ki çevreyi gezip görelim ya. Şükür. Şükür. Şunu kapatalım.
Aşağısı Şampiyonlar Ligi maşallah. Tank kesmiş galiba gorili. Goril yok ortalıkta. 13 gelti var. Bir kız gelmiyor. Ama yine de kötü değil. Gayet iyidir yani. En azından uçuyoruz. En azından uçuyoruz. Gitarımızı aldık. İstikamet F. Ne vuruyor peki? Şu alfa. Şuna bir C atsan 4K. Çok iyi vuruyor. Yalnız hayır. Tam onu diyecektim. O alfa o bizi yok eder. Ölmesin. Ölmesin gariban. Dostum yavaştan eve. Yavaştan eve sür. Evet. Dostum dostum. Evdeyiz. Senin can durumun felaket yalnız ha. Doluyor mu? Doluyor. Ama 6 ayda bir falan doluyor yani. Ama şu kitinler burada kalsın. Bunlar çok lazım olmuyor diye hatırlıyorum. Silkancısı almışız. Et senin olsun. Çürük et de senin olsun. Başka? Hatta bunlar da burada kalabilir ya. Sadece deriyi buraya ver. Bu elemanı da buraya ver. Tam bunu da buraya verdim. Envanter temiz. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Güzel başladık yani. Tamam. Envanterimizi boşalttık. Temizledik. Şimdilik burada paydosumuzu yapabiliriz. Bence iyidir. Başlangıç ikinci bölüm. Bir tane otobur, bir tane de etobur sayılabilecek elemanımız var. En azından ilk hedef kristal. Bir tane ölmeden ilk hedef kristal. Bir kristal alabilirsek ondan sonra birkaç tane daha piter almaya çalışacağım. Ne olur ne olmaz diye ölüyorlar. Ya da bir tane daha yüksek level buluruz, çiftleştiririz. Sayılarını bu şekilde çoğaltırız. Ama şimdilik buradan paydos veriyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.